Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Mehmet Kızıltaş, engelsiz kariyer nokta com kurucusuyum ve kapsayıcı engelli istihdam uzmanıyım. Dünyanın en büyük felaketiyle karşı karşıyayız ve kaybettiğimiz canlara buradan başsağlığı dileğimi gönderirken yaralanan ve bu felaketten kurtulanan canlara da büyük bir geçmiş olsun dileğimi paylaşmak istiyorum. Özellikle deprem gibi benzer afetlerde en çok geride kalan ve en çok mağdur olanların içinde engelliler de olduğunu söylemek istiyorum. Unutmayın ki ortopedik, işitme, görme, zihinsel engeli olan tüm bireyler deprem, yangın, kaza gibi acil durumlarda kendilerini çok savunmasız hissederler. Deprem gibi özellikle yıkıcı afetlerde engeli olan bireyler duygusal ve fiziksel teselli için acil bilgilendirilmeye ihtiyaç duyarlar. Acil durumlarda iletişimin etkili olabilmesi için yerinde doğru ve anlaşılır olmak zorundadır. Unutmayın, engelli bireylerin deprem gibi afetlerde hem sağlık açısından hem medikal konularda hem erişilebilirlik konularında çok ama çok fazla ihtiyaç ve gereksinimleri olduğunu buradan paylaşmak istiyorum. Konteynerların erişilebilir olması, onların aynı zamanda, e, öz bakımlarını gerçekleştirebilecekleri ortamların sağlanması da sağlıkları açısından çok önemli. Tekrar geçmiş olsun.